Selam arkadaşlar, kanalıma bir kez daha hoş geldiniz. Bugün sizlere arkadaşlar Trade Hub adlı projenin ön satışını anlatmak istiyorum. Bu videoya geçmeden önce bu videoda anlatan hiçbir şeyin yatırım tavsiyesi olmadığını, bu videoda anlatanın sadece ve sadece inceleme videosu olduğunu unutmayın dostlarım. Şimdi arkadaşlar Trade Hub nedir? Trade Hub arkadaşlar bir yapay zekanın ticaret mükemmelliğiyle buluştuğu yerde optimal ticaret için yapay zeka tahminleri yapan bir bot yapıyor arkadaşlar. Ve bunun karşısında arkadaşlar bir ön satışları var. Bir Trade Hub e, coin arkadaşlar bir, do, bir de sıfır nokta sıfır dokuz A B D doları diyor burada gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ama biz ön satıştan alacağımız için burada verdikleri fiyat sıfır nokta altı yüz seksen ve sıfır nokta sıfır sıfır dört B N B. Burada arkadaşlar istersek basla alabileceğiz arkadaşlar. sıfır nokta doksan bir e, dolara istiyorsak alabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi al diyerek B N B ile birlikte ödeyebilirsiniz. Buradan alabileceğiz arkadaşlar coin'in ön satışını. Burada arkadaşlar bu Trade Hub nedir diye bir video yapmışlar ve ekip bir video yaptığında burada ekip video ile ilgili İngilizce bir anlatımda bulunmuş.
Today, we want to explain A I and how it can be used to edge in the
Biz de zaten Türkçe sizlere anlatacağız.
If you're an enthusiast next big thing, you don't
Burada hemen ses kapatıp hızlı hızlı gidelim zaten. Burada arkadaşlar resimli bir şekilde de Trade Bot'un öneminden bahsetmiş. Zaten Technical, fundamental bir trade'den ve market trendslerini falan hepsini takip ettiğim bir bot yaptıklarını söylemişler. Yani burada zaten Trade Hub tişörtünde görüyorsunuz. Analizlere göre de bir bot yapacaklarmış. Trade Hub nedir de zaten yazıyor. Trade Hub yatırımcılarına gelecekteki fiyat hareketlerine ilişkin gerçek zamanlı içgörüler ve tahminler sağlayarak daha bilinçli kararlar almalarına yardımcı olmak için tasarlanmış yapay zeka tabanlı bir sistemdir demiş. Trade Hub çok sayıda kaynaktan gelen büyük miktarda veriyi analiz ederek ve gelişmiş makine öğrenimi algoritmaları kullanarak verileri insanların tespit etmesi zor olabilecek kalıpları ve eğilimleri belirleyerek ve burada arkadaşlar rekabette bir adım önde olmalarına ve piyasadan yararlanmalarına yardımcı olacaktır demiş. Ticarette yeni çağ yapacağız demiş. Otomatik alım satım olacak demiş. Yapay zeka, yapay zeka destekli sinyaller olacak demiş. Ticaret algoritması da olacak demiş. Yani normalde botlarda sıkıntılar ne oluyor arkadaşlar? Ticaret algoritması olmuyor. Yani sadece bir bot gibi davranırsan sıkıntı. Ama burada bir algoritması da olacak ve burada demiş ki geçmiş verilere ve piyasa koşullarına da dayalı olarak hareket edecek. Şimdi mesela bot bir formasyon gördü atıyorum ama long dedi. Ama piyasa ayıdayız. Onu da göze alarak bir trade e, yapacağını söylüyor ve dolandırıcılıkları tespit edecekmiş arkadaşlar. Burada e, böyle de bir hizmetleri var arkadaşlar. Güzel yani bu özellikle ticaret algoritması dedikleri mantığı oturtabilirlerse çok güzel bir yerde gelecekte coin olabilir arkadaşlar. Burada şimdi sıkça sorulan sorular var arkadaşlar. Öncelikle ilk sorumuz trade ön satışına katılmanın faydası nedir Trade Hub'ın? Trade Hub ön satışına katılmak tokenlerimizi borsalarda listelenmeden önce daha düşük bir fiyata alabilirsiniz diyor. Burada arkadaşlar ilk destekçiler daha iyi. Yani normalde siz şimdi buradan sıfır nokta sıfır doksan birden alacaksınız. E, tanesini bir tanesini e, B N B pardon bu. E, B U S D olarak da doksan kaçtı? B U S D'da niye çevrilemiyoruz?
B U S D veya U S D T'yi çeviremiyoruz herhalde. sıfır nokta sıfır doksan bir arkadaşlar. Gördüğünüz üzere e, alacaksınız diyor. Daha ucuza almış olacaksınız. Proje çıktıktan sonra daha pahalı olacağını söylüyor. Gelişmelerden nasıl haberdar olabilirsiniz demiş. Gerçek zamanlı güncelleme için resmi Twitter hesaplarını takip edebilirsiniz. Zaten orayı da şimdi inceleyeceğiz arkadaşlar. Trade Hub değişler değiş Trade Hub konuşamadım, değişken kripto pazarında nasıl ilerliyor demiş. Trade Hub'da piyasa dalgalanmaları gezinmek için yapay zeka destekli tahmin modellerinden yararlanıyoruz demiş. Yaklaşımımız demiş, kullanıcılarımıza değerli içgörüler sağlamakla sağlamamıza ve bilinçli yatırım kararları vermelerine yardımcı olmamız olanak tanır demiş. Burada arkadaşlar başka sorularınız varsa istiyorsanız zaten Telegram'dan da ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Burada öncelikle white paper'ları var bu arada. Çok uzun bir white paper yapmışlar. Aslında projenin daha uzun ve daha e, kapsamlı olduğunu buradan görüntüleyebilirsiniz. Zaten burada bütün konuları girişinden tutun arkadaşlar. Problemlere karşı trade'in nasıl çözüm yapacağını veya tokenler hakkında, tokenomics hakkında bilgiler vermişler. Ben bir e, token dağıtımı ve tokenomics'i bakmak istiyorum sizler için. E, daha güzel olur. Grafiklerle özellikle ifade ettilerse çok daha iyi olacaktır. Hemen o kısma gelelim. Bu kısımda daha da tokenomics arkadaşlar yine yazıyla vermişler. Token dağıtımında public sale'a burada yüzde yirmi beşini iki yüz yirmi beş milyon, private sale'a yüzde on, founders'a yüzde on ve takıma yüzde yedi buçuğunu ayırmışlar. Marketing takımına yüzde üç, Advisors'a yüzde beş, Partnership'e yüzde beş ve Community ödüllerine yüzde on beş ayırmışlar. Rezerv ettikleri yüzde on iki buçuk varmış ve Future Developer'a yüzde yedi ve bunun da artık bir arkadaşlar grafikte bir bildiğiniz pasta dilimli grafikte vermişler gördüğünüz üzere. Burada zaten token'in token standartlarında E R C yirmi tokeni, token name Trade Hub ve e, token symbol T R Hub, token decimal'ı sekiz ve dokuz yüz milyon tane de e, supply olduğunu görüntüleyebiliyoruz. Bütün bilgilendirmeleri de tokenle ilgili burada vermişler. Burada da e, phase roadmap'lerin phase'leri var arkadaşlar. Phase bir, iki, üç diye ayırmışlar. Burada gördüğünüz gibi. Burada şu an e, artık ya I D O'ya yaklaşmışlar burada gördüğünüz gibi. Public sale'ı daha yapmamışlar. Şu anlık galiba e, satış yapılıyor. Daha ilk phase'ler ama phase'leri yavaş yavaş açacaklar ve projeyi geliştirmeye devam edecekler diyebiliriz. Şimdi son olarak Twitter ve Telegram'larına bakalım. Twitter'larına girdiğimiz zaman Twitter'larında dokuz bin seksen üç takipçi ve etkileşimlerin aslında takipçisine göre kötü olmadığını, yani çok çok kötü bir etkileşimleri yok ama bazı gönderileri de çok az etkileşim almış. Zaten postları da yedi tane, daha Twitter'a çok önem vermediklerini görüyoruz. Twitter'ları yavaş yavaş büyütmeye çalıştıklarını görebiliyoruz. Telegram'larına baktığımız zaman da arkadaşlar Telegram'larının kısmında da beş bin yüz bir subscriber olduğunu görüntüleyebiliyoruz. Burada isterseniz arkadaşlar Telegram'larında da görüntülenmeye de bakabilirsiniz. Aynı zamanda bir Discord sunucuları var. Oraya gidebilirsiniz ve YouTube kanalları ve Instagram'ları var. YouTube kanallarında da zaten sadece bu video var. Bizim burada ana sayfada izlediğimiz video ve ön satış yapacaklar. Ön satışta şöyle bir şey arkadaşlar. Ön satıştan aldığınız her tokenden para kazanacaksınız diye bir şey yok.
Bu videoda arkadaşlar çokça fazla para da kazanabilirsiniz, para da kaybedebilirsiniz. Bu yüzden anlattığımız hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Ön, taş-, ön satışa katılmak istiyorsanız kendiniz üzülmeyeceğiniz miktarlarda yatırım yapıp deneyebilirsiniz. on dolarınız bin dolar da olabilir, yüz dolarınız ya da bin dolarınız sıfır da olabilir. Bunu unutmayın arkadaşlar. Videoda anlatmak istediklerim bu kadar. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup bildirimleri tüm açıp video like ve yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz, kendinize çok iyi bakın. Bay bay.